Tabii Semih abi sen de alsaydın abi.
Abi kurdun köpeğin arasında kaldık ya.
Sen de bana sıkıyorsun yani.
Çakayım müttefik olabiliriz istersen.
Ama izleyin şimdi. Hepiniz. Kardeşim ne müttefiği, ben seninle hiçbir şey olmam daha.
İyi tamam sen bilirsin. Sana da ben sıkmamıştım ayrıca.
Fark et dün sıktın.
Abi dün de kaldık kardeşim.
Dün öyle bir şey yok.
Kinleneceğiz mi ya?
Öyle bir şey yok.
Kinleneceğiz mi?
İki tane köpek olunca ikisine de şey Samet abi diyesim geliyor. <laughs>
King.
Abi bunlar şey yoluyla anlaşıyor.
King.
Kafa sallıyorlar birbirlerine. Hoş.
King. Liar!
Oh my god. Şimdi istediğine sıkıyor işte.
It's just a gun.
Sıkıntı orada.
The real pain comes later.
Ya Osman bir siktir git. <laughs> Osman. Vuracak şimdi birini yine.
Aha aha.
Oo.
Orası bu şerefsizin eli hepsi
Bunun
Bunlar da
ya.
kötü yanı şey, kendi mermisi azalıyor.
Geldiği zaman azalıyor, evet. Bana gelirse azalıyor.
şey karı koca şey var. Tek atıyorlar. Bak geçen de herkese tek attılar.
Queen. Queen.
Şu tipe bakayım da ne atayım diye.
Bir mavra gider hadi bakalım.
Queen.
Yer ne ya?
Queen.
Rahat.
Queen. Queen.
Liar.
Aha.
Anam ya.
<laughs>
İtolet hiç ses çıkartmıyor diye bastım biliyor musun?
Saygılar.
I guess my debts are catching up with
Arkadaşlar ben gidiyorum.
Titreme. Hakkınızı helal edin. Nereye gidiyorsun Fikret abi?
Aha. Şimdi bittiniz. Tanrı bir şans daha verdi bana. Yaşa dedi. <laughs> Yaşa dedi oğlum.
Aklıma şey geldi ya. <laughs> Tövbe estağfurullah. Ben sana öyle bir söz vermedim. <laughs> Oyna.
Benim öyle bir oğlum yok gibisinden değil mi?
Ee,
King.
Liar.
hayırdır kardeşim? İlk elden kick mi?
Ulan İlkel basmazsın diye kaos mouse hiçbir şey atmadım ya.
Keşke atsaydın ya.
Dikey, dikey canlı yayın videonun taciz ve zorbalık
Yapma yapma Semih abi.
No bull,
Direkt
nedeniyle.
just fair.
şakaktan, şakaktan.
Vallahi şak.
Ne alaka abi ya?
Attığın gibi gidersin yemin ediyorum.
Huh.
<laughs> Korkmayın baba, atın malzemelerinizi ya. Basarız King mi?
Oğlum bu TikTok hakikaten değişik ya. Şimdi ne diyor biliyor musunuz? Hani önceden intihar etme falan diye canlı yayın kısıtlıyordu ya. Şu an şey diye kısıtladı. Taciz ve zorbalık diye. Kim kimi taciz etti zaten <laughs> masada?
Az önce Osman
Ben alttan daha demin bir Osman elledim ama
<laughs>
King.
Panik mi attın? Ne yaptın? TikTok'tan ihlal yedik ya.
King.
<laughs> onu görmemiştir herhalde ya.
<laughs> Bilmiyorum artık.
King.
Osman da ses çıkartmadığına göre memnun.
King.
Abi rahat olunabilecek şeyler açmak lazım ya.
King.
King.
Hiç karışmıyor ki.
King.
Spam. Spam.
Liar.
Aha. Aa, ayı geldi. Biri gitti.
Anana avradına bak ya.
Evet. Evet o günüm. Evet.
I guess my debts are catching up with me.
Arkadaşlar. <laughs> Hakkınızı helal edin.
Ben gidiyorum artık.
Ana!
Oo, gene gitti. Gene gitti, gene gitti. Low'lar erkenden gidiyor.
Zaten çok çok yaşadı ya.
Bu oyunun bir hilesi milesi yok mu ya?
Low'lar erkenden gitti.
King.
Evet, ikincisi de geliyor şimdi.
King.
Osman'da soru işareti var 3 tane.
King.
Sıkıntı.
King. Liar.
Acaba? Aha.
Aha. Görmek istemeyen göze güneş ne yapsın? Hadi bakayım. Sık kafana. Bak bak nasıl stresli.
Let's see if luck's still on my side.
Adamın boynu bükük kaldı be.
Ah be. O 5'i görür ya. Osman'da genelde şey var. 5'i görür.
5 5.
Görür görür.
5 ve üstü.
5 ve üstü.
<laughs>
Der ne?
Queen.
Queen.
Queen. Queen.
Queen.
Queen. Liar.
<laughs>
It's just a gun.
Üzgünüm, bu yalanı nasıl söyledim bak, utancımdan yüzünüze bile bakamıyorum.
The real pain comes later.
Osman'cığım biliyorsun kime vuracağını.
Yapıştır. Yapıştır.
Aha.
<laughs>
Kendi kendime yeni bir düşman edindim.
Zaten bir tane vardı. Niye kaşındın ki? Ama senin şeyin 3 ya, o kötü.
Bence bir sonraki round kaos falan çıkarsa üçümüz Osman'a.
Queen.
Ben sana güvenemem.
Queen.
Güven abi, niye ben sana mı sıkacağım?
Direkt bana yönlendir.
Sana sıkacağım, ayrı sıkacağım. Senin husumetim ayrı.
Queen.
Direkt bana yönlendir.
Queen.
Ben de biraz mermi arttırayım ya.
Liar.
Biraz azaltalım ya.
Bak böyle şakaktan atıyorsun, büyük sıkıntı senin için ha.
Guess who wins?
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Oh!
Hı.
Oh my god. Hadi gençler o zaman. Kaosun dibine vuralım ha. Kim oynuyor ya?
Sen.
Aa.
King.
King. King.
Bravo. Osman kesin kaos attı.
King.
King. King.
King.
Bak.
King.
Eyvah, Osman direkt liar diyor.
Liar.
Seninki mavra mıydı gerçek miydi?
Kaostu kaos. <laughs>
Ha.
<laughs>
Yoksa ikimiz sıkacaktık.
Let's see if luck's still on my side.
Osman gidiyor mu? İnşallah.
Hadi güle güle. Abi 4 oldu. Şimdi birine sıkacak gelecek beni bitirecek ya. Kazanamadık bugün. Samet daha 0.
Nazar etti beni ya. Direkt ilk şey olur ha.
Queen.
Yok sana. Bu ne ya?
Bunu
Liar.
Hayır.
Türkler yaptı bu oyunu ama niye mesela Türkçe seslendirme yok ya bu oyuna? Güzel dururmuş ya.
Aynen ha.
Ya var ya, şey atacaktım sana.
Bak, her şeyde şey. Ben gene gittim ya.
Kaos atacaktım sana, götürecektin onu ha.
No bull, just fate.
Vallahi öyle yapacaktım.
Kaos vardı bende, atacaktım sana bir de.
Oh!
İlk el mi ikinci el mi atsam onu düşünüyordum.
Açmasa layaya basacaktım ya, ne olur ne olmaz.
King.
Ben atıyorum.
King. King.
Baktı suratına yine ya.
<laughs>
King.
King.
Samet koltuk.
Liar.
Aha. Samet masa ya. Hiçbir şeye bastığı yok.
Semih abi görüşürüz.
Yapacak bir şey yok.
Oo.
Ben de sana sıkacağım. Ben de 4'üm.
Osman'a mı sıkıyorsunuz? Osman'a mı sıkıyorsunuz?
Benim de 4 şeyim var. O şeye sıksana, onun 0.
<laughs>
0 onun bak çok.
Bana çevirirsen sana sıkarım abi direkt.
Yok vallahi yok.
Let's light it up.
Abi bu ne?
Osman.
5 oldu Osman bir de. Osman.
Sana bir söyleyeyim mi? Çok büyük direkten döndük.
Hadi bir de. Şu kası.
Osman. Senin bir şey açtırıp birine sıkman lazım son mermiyi. Master falan açtıracaksın.
Korkar açmaz ki şimdi.
Açtıracaksın ki 6.yı da sıkasın ki sıfırlanasın.
Evet.
Queen.
6'dan sonra bir sıfırlanıyor 6'dan sonra.
Queen.
Ya bu hiçbir şeye basmıyor ki abi.
Bu Mavra değildi ya.
Queen.
Mavra olsun diye bekledim biraz.
Bunu dediyse demek
Queen.
2.
ki
Queen.
şimdiki Mavra değil Osman.
Queen.
Basma.
Şimdi bassın ölsündür. <laughs>
2.
At at Semih abi at.
Ben atamam ya.
Liar.
Benim şeyim kaldı.
Siktir ya.
Onun mavrası kaldı.
Nasıl kartın var?
Benim mavram kaldı mecbur.
Osman.
And I know the cost of lies.
Allah'a ısmarladık kardeş. Aa yok.
Bak ona sıkarsan bir dahaki
Ne konuşuyorsun la?
Tamam.
Aha.
Güzel güzel.
kendime sıkacağım.
Ne konuşuyorsun oğlum sen? Sen kime şeker yapıyorsun?
Ben 5'i yaşarım herhalde.
Abi şok ettiler abi.
Kime iş koyuyorsun lan sen?
Doğru olan.
Ha? Bize şekil koyuyorlar. <laughs> Osman'ım.
İşte bu. Doğru olanı.
Sen Semih abi.
Osman'ım.
Sana yaptığım bir önceki el iyilikleri hatırladın. Eyvallah.
Semih abi
<laughs> Eyvallah.
Aynen.
sen şu an yapabileceğin en büyük yanlışı yaptın.
King.
Rahat. İşte bu.
Kim diyor?
Delikanlı adam böyle olur.
<laughs> Osman sen gidicisin yalnız
Sen
Liar.
ha.
<laughs>
eğer liar değilse
Son el Master mıydı?
Valla ilklerde gitmezsen bayağı hakkı.
Yok değil.
İnşallah ilkte gitmem.
hayır, o sana bir master açtırırsa sen bak filme.
It's me or the bullet.
İşte bakacağız.
Evet.
<laughs>
Direkt sana sıktıracak.
Oh!
Ya da kaos mouse açsa yandı.
Yani nasip.
Kaos açarsa olmaz. Sana sıkar.
Sıksın abi.
Ben de ona sıkacağım, ne fark ediyor?
O da onun tek ben kesinim evet.
O kesin ölecek.
O kesin.
En kötü berabere bitiyor.
Acaba aynı anda ölme var mı?
Var var.
Var var, ben yaşadım.
Aynı anda.
Aynı anda.
Son adamlardan bahsediyorum.
Son iki kişi kaldık. Kaosta ikimiz birbirimize sıktık.
King.
Aa.
King.
King.
<laughs>
King.
<laughs>
Bak şimdi ne yapıyorum bak. Bak şimdi bak. Benim attığım
Aa, Osman inşallah elindeki mavra değildir.
dikişi kimse sökemez.
King.
Aa, adamın elindeki mavra değil.
Liar!
Tüh ya.
Aa.
Yanlış oynadım oyunu.
Benim attığım dikişi kimse sökemez.
Çok yanlış oynadım. Yanlış oynadım.
Arnavut. <laughs>
<laughs>
Ay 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 ay. Sona bıraktım.
Vodkamları iyi çalıştır ulan.
Well, ain't my first rodeo.
Niye hesaplamadın ki Osman?
Ben bir kağıt daha var zannediyorum elimde.
İşte bu.
Bu şimdi basacaktım daha ya.
İşte bu. İşte bu. İşte bu. İyi yapılmış bir hesap. Au!
Ya. Güzeldi ama helal olsun. O hazır.
Dendi. Gerildi.
Arkadaşlar hoş geldiniz hepiniz.
Twitch'te miyiz şu anda? Nerede?
Şu an TikTok'tayız.
Şu an ATV, CNBC hepsi bizde kardeşim.
Fışt fışt fışt.
Oh neler görüyorum burada. 3 tane tabut görüyorum. 3 tane. <laughs>
3 queens.
Three cards?
Osman.
You got more guts than brains.
Sağına baksana sağına.
Abi bak, Mavra geliyor Mavra.
One queen.
Sağına bak, gördün mü o adamı?
Hı.
Dün sen geleceksin deyip gelmedin, masaya onu aldık işte biz.
2 queens.
<laughs> Doğru ha. Aha diyor Osman'ın yan masada diyorduk.
1 queen.
Savaş başlasın kardeşim.
1 queen.
Hadi canım.
Basmadı ya. Şey gitti, devil gitti.
Liar!
Aha. Ayıp ya. İlk elden gidilir mi ya?
Well, ain't my first
Kafamı çeviriyorum abi.
Ben de ilk elden gitmem
rodeo.
Sonra TikTok'tan ihtar yiyoruz ya.
herhalde ya.
Oo.
Ebesininki ya.
<laughs>
Vaziyet alın, buralar karışacak.
Ay, geçmiş olsun kardeşim, geçmiş olsun. Yazık <laughs> son fırtına alamadan gitti.
Nedir be?
Garson! Temizleyin masayı.
2 kings.
Ay, sigara da ağzında kaldı ya. Bundan sonra senin adın Ekrem abi.
<laughs>
2 kings.
Ay. Kardeşim. Çişim geldi anasını satayım su sesinden ya arkamda.
Aa, pardon ya.
1 king.
Evet, amatörler gene low'lar elendi mi?
3 kings.
Aynen aynen.
<laughs>
Hope that pays off.
Oo, o kesin doğru attı ya.
Bas kardeşim.
Doğru attı diyorum. Niye basayım doğru attığını <laughs> düşündüğüm şey.
Bas bas. Bas kardeşim bas. Ben doğru olsa doğru derim.
<laughs>
1 king.
Hadi bakalım. Bak Osman bu mavra.
1 king.
Lan Osman şimdi ikisini bir atacak.
Liar.
Aa atmadı. Niye böyle bir şey yaptın? Elinde
Yok
Niye öyle oldu?
dandik kart var.
çünkü. Aynen. Kartlarım dandik. Yediremem.
Kartı olsa ikisini bir atardı.
Evet.
Patlatırdı seni. Ha, kafam o da sıfır aldı.
It's me or the bullet.
Hadi lan bir de gidiyor musun?
Giderim.
Oh!
Allah Allah.
Senin doğruydu değil mi kartlar?
Arkadaş. Son üçü evet.
Ha, biliyorum canım.
Bizde yanlış olmaz. Mavzer 61.
Olursa da yanlışlıkla olur. Rahat.
1 queen.
Osman'ın duruşu bir garip ya.
Baya.
Liar.
Basalım abi.
Gül gül.
Aa ya Osman.
Gül gül.
Devil.
Osman biliyorsun.
Let's walk through the valley of death.
Ay kaos değil.
Devil in the fight. Uy!
Oho bir de gitti. Domuz seni.
Bana gülersin ha.
Seni gidi yaban domuzu. Ben kaldım kardeş. Ben kaldım.
Hmm.
3 aces.
Liar.
Bu benim son oyunum olsun mu ya?
Liar.
Ben de kaçarım ya.
Ben biraz rahatsızım da yarın devam edelim.
Benim kaç şu an?
Bir.
Can't cheat death, but I'm giving it a shot.
Ulan ben de giderim bunlar gittiyse ya.
Speedrun attık mı? Hayır,
Huh?
Yok.
atamadık.
Ya, Allah'tan.
Evet arkadaşlar. Şimdi iki tabutumuzu hazırladık. Son tabutumuzu inşallah onu da halledip
1 queen.
Queen Table.
3 queens.
Big move, but I've seen bigger risk for 3 queens.
Liar.
<laughs>
Liar.
Allah Allah. Şunu ben engelleyeceğim TikTok'tan ya.
Ben izlemiyorum ki yayını.
Ya bırak kardeşim ya.
Yayını kapattım ben.
All right, all right. You got me.
Oy.
Huh?
Yaşıyorum. Tanrı bir şans daha verdi.
<laughs> Doğru verdim.
3 queens.
3 cards.
Ay, çok
Liar.
Abi bak ya kesin TikTok izliyor bu ya.
cesurum şu an. Şu an çok cesurum. Kur'an çarpsın yok. Kur'an çarpsın kapalı diyorum
Allah
Yok canım, o
ya.
Allah.
kadar da yapmıyordur ya. Adam Kur'an Muran diyor, Tanrıyım diyor, bir şey diyor.
Yapıyor lan. Ha. <laughs> Adam Tanrıyım diyor.
I guess my debts are catching up with me.
Sen Kur'an'a mı inanıyorsun sence?
Oğlum biliyor mu ne?
Huh?
Abi bunun mavrasını yakalamayacaksın ya. Şu an özgüvenim tavan ya. Müthiş tavan yaptı özgüven.
O gün abim zaten yenilmeye başladı mı öyle direkt. Eskiden de öyleydi.
2 aces.
Ya şimdi basacağım, doğruyu bileceğim. Diyecek bana ki TikTok izliyor. İzlemiyorum kardeşim.
Bas kardeşim izlemiyorsa.
1 ace.
Basmıyorum.
Basmıyor bak bas kesin izliyor.
Liar.
Öf.
Hadi sık kafana, yeter artık ya.
Allah ya öleyim diye bastım ha.
Öl artık.
Kaçtayım ki ben? 4 müyüm?
5.
This is not the worst mistake I've
5 değilimdir ya.
İşte bu.
made.
İşte bu. Şimdi 5 oldu.
Huh?
Ulan ben bak şimdi bir yakalarım bir de tekte gidersen çok güleriz ha burada.
Olur. Çok güzel olur ya. Sen kazan. Bugün hiç galibiyetin yok. Benim 3-4 tane var.
Hmm.
3 aces.
Hadi bakalım tekte gidiyor muyum?
Liar. Liar.
Bir şey demiyorum. Allah'ından bul.
I guess my debts are catching up with me.
Size oyunun başında 3 tabut demiştim ve 1, 2, 3.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun, bir şey demiyorum.
Ya Allah Allah. Durun. Az bir dakika girin. Hadi öpüyorum sizi. Hadi görüşürüz.
Hadi iyi geceler.
Samet abi de havlıyordu geçen.
İyi geceler. <laughs>
Ben de kaçtım.
Haydi öptüm, hadi yarın görüşürüz.
Hadi Allah.